Herkese merhabalar. Gülsüm Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, sizlere bugün muhteşem bir kahvaltılık tarif vereceğim. Gördüğünüz gibi kahvaltılığım, bu videoyu daha önce de acı sos videosuydu. Daha önce de yaptık ama altlarda kaldı diye arkadaşlar muhteşem bir kahvaltılık. İlk önce malzemelerimiz şöyle doğranmış ince ince. Bu bizim küçük biber dediğimiz, cin biber dediğimiz biberlerden. Bunu bu güzel ince ince doğruyoruz. Biraz maydanozumuz var. dört beş diş sarımsağımız var. Şu, ama önemli olan bunda püf noktası şu yumurta domateslerden olması. Arkadaşlar öbür sulu domates de güzel olmuyor. Normal yediğimiz bunlardan güzel oluyor. Arkadaşlar ilk önce ne yapıyoruz bunları? Ben kabuklarını soymuyorum. Dilerseniz siz kabuklarını soyabilirsiniz. Güzel blenderdan geçireceğim. Şöyle bir geniş kap alacağız. Bunun içine daha sirke girecek, yağ girecek, tuz girecek, limon tuzu girecek. Öyle güzel. Bunu arkadaşlar bir iki gün durduktan sonra buzdolabında saklayacağız. Dışarıda saklamayalım. Bu çiğden yapıldığı için ekşiyebilir. Bozulur yani. Şimdi bunu biz robotta çekeceğim arkadaşlar. Ses olmasın. Robotta çektikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sosumuzu yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın şöyle ben birazını çektim sizlere göstermek için. Şu şekil çok ezmeden. Bakın. Hemen şimdi devam ediyoruz. Yine doldurdum. Hemen böyle çektiğimiz zaman kontrollü bir şekilde yaparsak arkadaşlar iyice mama gibi bırakmaz. Eğer ki öyle daha ezilmiş seviyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Şöyle kapatalım. Ben böyle kontrollü bir şekilde eziyorum. Hemen şuradan kontrol edelim. Şimdi göstereceğim sizlere nasıl olduğunu. Bakın gördüğünüz gibi ezilme. O kadar çok mama gibi kalmadı. Dediğim gibi eğer ki daha ezilmiş seviyorsanız o tercih size kalmış. Arkadaşlar bir de bu acılı sosu başta da söyledim ama yaptığımız zaman buzdolabına koyuyoruz. Dışarıda bu çiğden olduğu için bunu özellikle söylüyorum, buzdolabında saklayacağız. Bir veya iki gün bekledikten sonra Afiyetle yiyeceğiz. Hemen tekrar alıyorum. Böyle hepsini bitireceğim. Ondan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle ben domatesimi çektim. Şöyle şu şekilde arkadaşlar, neredeyse beş kiloya yakın domates diyeyim ama bunu göz kararı da hazırlayabilirsiniz. Şimdi tek tek malzemelerimi alıyorum. Biberlerimi ekliyorum. Arkadaşlar şöyle küçük o cin biber dediğimiz biberlerden oluyor. Normal sivri biberle de yapabiliriz ama bunlar ayrı bir lezzet, ayrı bir güzellik veriyor. Şöyle sarımsaklarım da dört beş dişti. Bu sarımsağı da kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Kimi insan sarımsaksız da, sarımsaklı da yiyebilir. Şöyle hemen alalım. Şurada iki yemek kaşığı da tuzumu atıyorum. Arkadaşlar tuz oranını da tabii ki damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada iki su bardağı da yağ ekleyeceğim. Kusura bakmayın, bardak yağla ölçeceğiz. Öyle koca bidonla aldık elimize ama. Şöyle bir su bardağı da sirke koyacağız arkadaşlar. Böyle bir yemek kaşığı kadar da limon tuzu koyuyoruz. Ben şu an limon tuzu ekleyecektim. Şu an elimde yok. Bunu çünkü geç saatte çektiğimiz için yarın inşallah getirip içine ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, sirkemizi de ekliyoruz.
Bunun suyu ver ya. Suyu araba versin.
Şimdi
Bizi son kez bir götürüversin. Daha araba maraba getirmiyor kimse.
tuzunun tadına ilk önce biraz az atın. Tuzun tadına bakın. Çok da tuzlu olursa yiyemezsiniz. Gördüğünüz gibi rengarenk bir renk cümbüşü oldu. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bunu şimdi servis kabımıza, servis kabımıza diyorum, güzel saklama kavanozlarımıza dolduracağız. Bir veya iki gün durduktan sonra yemeğe hazır oluyor arkadaşlar. Bu hemen hazır kahvaltılık lezzetli oluyor. Maydanozu da isteğinize göre fazla maydanozu severseniz öyle de ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu biraz bekleteceğim arkadaşlar. Ondan sonra kavanozumuzu alacağım. Kavanozumuzu aldıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sosumu yaptım. Böyle güzel bir plastik kavanozumu kattım. Arkadaşlar dilerseniz şöyle cam kavanozlarını da katabilirsiniz. Ben üstünü bunu hep beş kiloya arkadaşlar, beş kilo kavanozu dolduruyordu. Ben küçük kavanoza kardeşime ayırdım birazını. Ee, bunu güzel bir şekilde dediğim gibi buzdolabında saklamanız lazım. Malzemeleri ben açıklama kısmına da yazacağım. Gerçekten kaynatılmış sosunu da denedim arkadaşlar. Ben bunun aynı şekilde ama pek e, memnun kalmadım. Bu daha lezzetli oluyor. Ama buzdolabında saklamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu acı sos gerçekten kahvaltılıklarınızın vazgeçilmesi olacak, vazgeçilmezi olacak. Mutlaka deneyin. Bugünkü videomuz da buraya kadar olsun. Videolarımızı izlediyseniz videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum.